Evet, şimdi sayfa yirmi beşte e, kitabı açtığınızda üç tane boş kutucuk göreceksiniz. Buradan bize good morning, günün sabah bölümünü, good afternoon, öğlen bölümünü ve good night, iyi geceler bölümünü res-, resimle göstermemizi istemiş. Ben bu şekilde çizdim. Bir ev çizdim good morning'de. Sabah yedi buçuk ve güneş henüz doğmak üzere olduğu için biraz daha aşağıda çizdim. Good afternoon'da ise ne yaptım? Güneşi tepeye aldım. Tam öğlen vakti. on iki otuz diye saatimi yazdım. Good night'ta da ay ve yıldızlar çizerek yatan bir çocuk temsil edebiliriz. Sizler de isterseniz aynısını, isterseniz daha farklı şekilde resim yapabilirsiniz. Ama önemli olan burada ne? Good morning, good afternoon, good night. Günün bölümlerini doğru yere çizip çizmediğine dikkat etmek.